K G B ailesi merhaba. Ben kırk bir Çeri. Hepinize saykodelik akşamlar diliyorum. E, bu akşam size marine edilmiş tavuk göğsünden sebzeli sarma tarifi vereceğim. E, bu marine işlemini nasıl yapacağınızı dün akşam e, bir video çekip göstermiştim. Şöyle tekrardan göstereyim. Bir gün boyunca e, beklemiş olan tavuk göğüslerimiz var. E, dün akşam yine videoda içine hangi malzemeleri kullanacağımı söylemiştim. Bugün tekrardan hatırlatayım. Şöyle şu şekilde ince uzun doğranmış e, patlıcan, kırmızı biber, yeşil biber, havuç ve kaşarımız var. E, şimdi tarifime geçiyorum. Önceden marine ettiğimiz e, tavuk göğüslerinden şöyle bir tabağın içerisine alıyoruz. Daha sonra kesmiş olduğumuz malzemelerden içerisine birer adet şu şekilde diziyoruz. Daha sonra her iki ucundan bunu kapatıp bir kürdan vasıtasıyla şu şekilde tutturuyoruz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Açılmaması için kürdanı bol kullanabilirsiniz. Yani çünkü her tavuk göğsünün boyutu aynı olmuyor. Kapanmaya da bilir. Şöyle göstereyim tekrar. Bunu ayrı bir tabağın içerisine alıyoruz. Bu işlemleri diğer tavuk göğüslerine de uyguluyoruz. Hızlı bir şekilde yapmaya çalışacağım.
Sarma işlemimiz bu kadar. Daha sonra şöyle sardığım tavuk göğüslerini tekrar göstereyim. Şu şekilde saracağız. Gördüğünüz gibi. Daha sonra bir e, fırın tepsisi veya borcam alıyoruz. E, önceden elimizde kalan bu marine işleminde kullanmış olduğumuz sosu kalan kısmını bu kabın içerisine boşaltıyoruz. Bu fırın tepsisine. Güzelce yaydırıyoruz. Her tarafa eşit e, şekilde dağıldığından emin oluyoruz. Daha sonra sarmış olduğumuz e, tavuk göğüslerini bunun içerisine diziyoruz. E, işlemimiz bu kadardır. Bunun içerisine ilaveten e, küçük bir e, kahve fincanı sıcak su ilave ediyoruz tepsinin içerisine. Bunu iki yüz derecede tavuklarımızın üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Yani herhangi bir süresi yok. Bunu kontrol ederek yapabilirsiniz. E, tarifim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, hepinize saygılı akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.